Si ju zemra ka me plas dashni nuk e me pas edhe ti.
İçerisinde yok. Avrupa Birliği'ne de başvurularını yaptılar. Başvurularını yaptılar ama
Dhe.
Ajansı yaptırıyor. Direkt Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak Türkiye'nin yaptırdığı bir cami. Cami de hemen sol tarafınızda kalacak. İki hafta önce Türk heyeti burada kontrollerini gerçekleştirdiler. Artık cami sona yaklaştı. Birkaç ay içerisinde açılması caminin bekleniyor. Hemen sol tarafınızda ağaçların arasından bakarsanız bölgenin en büyük camisi olma özelliğini taşıyor.
Tam ondan değil.
Hemen sol tarafınızda sarı duvarlı olan bölge Amerikan Konsolosluğu. Yine bölgede bir tane de Amerikan Koleji de bulunuyor. Sebebi de Arnavut işçilerin çalışmasından gelen bir terim. Bu arada sol tarafınızda Tiran Üniversitesi kampüs binalarından bir tanesi kalacak. Arnavut ciğeri de o dönemde tabii ki Arnavutların gelir düzeyi daha düşük olduğu için et yerine sakatat çok fazla tüketiyorlar. Ve zamanla da aslında İstanbul'da ve Anadolu'da Arnavut ciğeri olarak ünlenmeye başlıyor. Ee, Arnavutluk'ta e, bulabilme şansınız yok o bizde dedikleri Arnavut ciğerini. Zaten bölgede çok fazla kuzu ya da e, dana ciğeri rağbet görmüyor. Daha çok tavuk ciğeri Balkanlar kullanıyor. Arnavutluk'ta da e, tavuk ciğeri aslında daha fazla.